Çık lan çık, bloklama.
Ayaz dur. Ayaz dur.
Kanka içeride biri var. İçeride biri var.
Ama ya. Hıh.
Kanka asıl loot şu evde de. Bu evde adam var işte.
İşte girip arkamızdan kapıyı kilitleyeceğiz. Üst katta.
La yukarıda o, yukarıda. La koş, geliyor koş. Ananı.
Lan dalayarak. Bak kanka. Profesyonelliği kes kanka.
<laughs>
Profesyonelliği kes kanka.
Kanka evler işaretli burada. Hangi eve gideceğimiz. Allah.
Aa sen kimsin?
Beyler.
Oh shit.
İçeridedir piç.
Ben hemen evin kapılarını açıyorum.
Ya bir sus. Herhalde bu. Emin misin bura olduğunu?
Bura bura. Lan.
<laughs>
O ne?
<laughs>
Oh be. Sonunda.
Adamı buraya çekeceğiz anladığıma göre kanka.
Aha.
Ay tipini sikeyim.
Kal içeride kal.
Aha. Half-Life levyesi buldum. Benim bu. Hı.
<gasps>
Ah.
Lan kodumu sala benim ama benden niye kaç? Kanka bende gelme gelme gelme.
Oh.
<laughs> Zemzem suyuyla yıkıyoruz herhalde diye.
Gebersene eşek. Vallahi.
Yetim.
Geldi.
Amına kodu.
Tamam açtık. Aa bir tane daha var. Çıkışı buldum.
Alo.
Kağıtta diyor kod buralarda bir yerde olmalı.
Ha, ne diyor evet.
Kod bulacağız. Sus sus bir şey
Aha dur.
Civilization.
anlatıyor.
Our goal with this project is to create a safe and habitable living space for everyone.
Ha, yukarıda televizyon var mallar.
With private one-bedroom
Arkadaşlar bu herhalde bizim öleceğimizin belirtisiydi var ya.
Beyler bize fener lazım.
Okey.
Beyler herhalde buradan gidiyoruz.
Herhalde. <laughs>
Evet.
Okey.
Beyler herhalde buradan gidiyoruz.
Emdi amına koyayım Ayaz'ı.
<laughs> Kapılar aşağıdan kilitli diyor. Aşağı nere la?
Ha, aşağıdan kilitli.
Bence atlamayın hemen.
Yeşil sarıya değme bak aşağı düşüyor.
Yeşilse atlayacak mıyız?
Hayır hayır aşağı düşüyoruz.
Ya sik.
Ha o zaman aşağı inmemiz gerek mi? Atladığımız için çalışmadı galiba.
Ha. Allah yedi amına koyayım.
<laughs> Kapıları açmak.
Atlayıp kapıyı arkadan kilidi aç çıkmak.
Aç tamam açık kalsın burası.
Tamam şimdi geri çıkın. Gel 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 buradan gel buradan gel buradan gel gel gel. Soktum. Kılık değiştirenden var aşağı. Aga o kapıyı nasıl açacağız?
Bekle ben bulacağım, buldum galiba. Bir dakika bekle. Ya o...
Atlıyorum. Aga bence ayna mantığı var yani sağa değil sola doğru gitmemiz lazım. Bu tarafa doğru.
Ben
Kılık değiştiren.
Hı!
Deneyeyim mi?
Bu arada buna
Deneyeyim.
Deneme deneme deneme.
içeceği yiyin geçin hiçbir şey olmaz ha.
Deneme.
O yok kanka imkanı yok.
<laughs>
Sağda sağda sağa gir sağa gir sağa gir.
sağda atlama yeri var. Sağda atlama yeri var.
Adam var adam.
Gel gel açmayalım şimdi. Herkes gelsin öyle kapatalım.
Salak.
<laughs>
Kapat kapat. Yedinci. İkinci satırda yedinci. Aşağı in aşağı in.
Da dur. Dur. Dur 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 dur. Da dur.
Adamlar bu bölüme özel loot odası koymuş lan.
Easy.
O kadar şey yani şey şimdi.
Aa, iki kişi durunca bir yer açıldı.
Ha 350 LB lazım.
Lan ne oluyor?
Ha testere.
Lan kır şunu. <laughs>
Buradan sağ buradan sağ buradan sağ. Helal lan Ayaz.
Helal lan sana.
Aa, buldum.
Bir bu çocuk var ya.
Aslanım benim.
Professional ya. Oh bu ne ya? Çok güzel burası.
Tüneldeyiz.
Ha, salak orası tünele tünele.